Trendyol Süper Lig'de otuz ikinci hafta Göztepe Beşiktaş mücadelesine ev sahibi takım başladı. Arroyo, Rafa Silva, Rashica. Rafa Silva, Rafa Silva, kaleci Lis. Masuaku kullandığı köşe vuruşunu ceza sahası içi bir kafa ve elle oynama, penaltı. Maçın hakemi Ozan Ergün penaltı noktasını gösterdi. İşte burada Taha Altı kardeş. Elle oynayan oyuncu, penaltı. Maçta otuz sekizinci dakika Rashica. Rashica top ağlarda gol. Beşiktaş bir sıfır önde. Heliton, Nielsen, Matsuki, Nielsen. Nielsen ceza sahasına baktı. Ortası Romulo, top dışarıda. Mustafa, Gedson Fernandes. Bir kez daha Mustafa. Mustafa, Rafa Silva. elli ikinci dakika. Farkı ikiye çıkarıyor Beşiktaş. Arroyo, Masuaku. Arroyo ceza sahası içi Rafa Silva Lis. Azametovic, Rafa Silva. Şimdi klas pas Mustafa Hekimoğlu şut. Top dışarıda. Ve maçın sonucu Göztepe sıfır, Beşiktaş iki.